Yaz Beauty Time'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu ojeleri nasıl yaptığımı gösteriyorum. Hadi başlayalım. Siz yapılış videosunu izlerken ben de edit kısmında yaptığım büyük hatadan bahsetmek istiyorum sizlere. Aslında bu video çok eski bir nail art videosuydu ve ben bir türlü editleyememiştim. Editini daha yeni yaptım ve bitti. Fakat ben bu editi yaparken şöyle bir hata yaptığımı fark ettim. Ve gerçekten o kadar çok üzüldüm ki. Videoda aslında bir sağ elden bir tırnak, bir sol elden bir tırnak yapıyorum. Ve ben bunların hepsini sizin için tek bir elmiş gibi göstermek istedim. Ve ona göre bir editleme yaptım. Fakat videonun aslını silmişim ve sadece programda var. Geri almaya çalıştım. Geri aldım da bir kısmını. Fakat sol el kesinlikle yok videoda. Yani çok kötü hissediyorum. Size sol eli de göstermeyi çok istemiştim. Ama kısmet tek elmiş. Yapacak bir şey yok. Her neyse, moral bozmuyoruz. Ben sizlerle daha çok nail art videosu paylaşırım. Bu arada videonun en başında bu çiçeği siz kırmızı görüyorsunuz ama burada pembe. İlk başta biz pembe yaptık. Sonrasında pembeyi beğenmeyip kırmızıya çevirdik. O yüzden son hali aslında kırmızı hali. Buraya kadar izlediyseniz videomu lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.